Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Veklimiz ol, kurbanı kes. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, ya ilahel alemin. Evlerimizde, iş yerlerimizde, her yerlerde okunan hatmi şerifler, Yasin sureler, Kur'an-ı Kerimler, tevhidler, zikirler, tesbihatlar, şu kesmiş olduğumuz kurbandan, adaktan hasıl olan sevabı, önce sevgili Peygamber Efendimizin temiz, latif, münevver ruhu tayyibelerini hoşat Rabbim hasıl eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, burada bulunan büyüklerimizin, kardeşlerimizin, bütün ölmüş ruhlarını hoşat Rabbim hasıl eyle. Sağlık ve sıhhatlarımızı bozma ya Rabbi. Hastalık keder verme ya Rabbi. İnşallah şu Konya ilimize sağ salime Nazillimizden güle güle gidip gelmekler nasip eyle. Başarılar elde etmekler nasip eyle. İnşallah yüzlerini ak çıkar ya Rabbim, kara çıkarma. Dualarımızı Kabe'de, Arafat'ta, Müzdelife'de, Medine-i Münevvere'de bulunan sevgili Peygamber Efendimizin yüz hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Şoför kardeşlerimize hayırlı yolculuklar. Ya Rabbel Alemin, birlik beraberliğimizi bozdurma. Dualarımızı Kabe'de, Arafat'ta, Müzdelife'de, Medine-i Münevvere'de bulunan sevgili Peygamber Efendimizin yüz hürmetine dualarımızı kabul eyle. Sporcu kardeşlerimize kolaylıklar ver. İnşallah başarıyla Nazilli'mize gelmekler nasip eyle. Dualarımızın kabulü için, sağlık ve sıhhatlarımızın devamlılığı için, birlik, beraberlik, dirlik düzenlik içerisinde yaşamamız için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allah kabul eylesin. Allah mizanlarımıza koysun. Biz dökeceğiz. Biz dökeceğiz. Tabii tabii. Giderken dökeriz.
Haydi Murat.
Ayakkabıya gerek yok ben. İnşallah. Helal olsun. Maşallah. Sizler çok yaşayın.
Hadi bak.
İnşallah.
Aç aç kapıları aç. Tekere sür, tekere sür.
İnşallah.
Ercan içtim abi. Şurası sür.
Hadi Allah hayırlı yolculuk versin. Allah utandırmasın. Böyle yüzünüzü akıyla gelin inşallah.
Haydi aslanım.
Evet başkanım, e, playoff'lara kazandık ve Konya'ya e, kafilemizi uğurladık.
Evet.
Neler söyleyeceğiz?
Allah'ım e, bütün futbolcu kardeşlerimin inşallah yanında olsun. E, top şansı da bizden olsun. Bunları dileyerek gönderdik topçu kardeşlerimizi. Allah kaza bela vermesin. İnşallah şehrimize e, şampiyon Nazilli olarak dönmelerini e, dua ettim. Allah'ım inşallah e, bizleri mahcup etmez ve e, bu playoff'tan e, şehrimize yakışan bir sonuçla döneriz.
Evet. Başkanım bir de e, şampiyonluk primi olarak yirmi bin lira olduğunu duyduk.
Daha fazla, o kadarını söyleyeyim ama e, rakam söylemeyeceğim.